Gel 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 gel.
Bu ne birader? Harbiden bu ne lan?
Lan madendeyiz lan. Aha fırını buldum. Demirci buldum pardon.
Oğlum madenin içinde köyü var birader.
Ali ne kahpe adamsın lan sen. He doğru. Benim yüklediğim bir tane modda böyle bir şey vardı. Maden içinde köyler oluyordu.
Oğlum burada zombiler var, köylüler var. What the fuck is this?
Ne salak bir ortam lan. Bela
Harbi bu ne lan böyle? Bu ne lan?
ben belalı bir tane ev buldum.
Lan Mami bu ne? Mami şunu al başımdan.
Ne?
Oğlum örümcek var.
O ne lan?
5,5 kalp vurdu.
Oğlum seslere bak, içeri gir, eve gir, eve gir, eve gir. Öleceksin, eve gir. Gir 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 gir. Tamam. Of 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 of.
Oğlum bir vuruşta 5,5 kalp vuruyor. 4,5 mu 5,5 mu? Yarım kalbim kaldı.
Kanka çok ürkütücü şeyler oldu. Dweller geliyor galiba.
Birader korktum, bu ne ya?
Harbi çok
Oğlum o değişik örümcek var ya 5,5 kalp mi ne vuruyor? Yarım kalbim kaldı, 2 tane vuruyor.
O nereden geldi abi?
Abi deli olacağım. Demir var mı?
Demir var mı? Demir var.
Set çekeyim birader, bu ne ya?
Kaç tane lazım? Al.
3 tane falan lazım. Neyse.
Tamam. Bir dışarı
Birader örümcek neydi öyle ya?
Hiç çıkmak istemiyorum. Oğlum eve ne olmuş kanka? Baksana eve bir şey olmuş bir kere burada. Bura bir tık belalı nokta gel. Örümcek sesi geliyor bu arada yine bir yerimizde şu anda yakınımızda. Gel kaç buradan ya.
Burada burada bak burada.
Yat lan aşağıya. Oğlum kaç tanesini?
Şey geliyor, şey geliyor, şey geliyor, şey geliyor. Adını söyleyemedim birader. Şey geliyor, şey geliyor diyorum.
Oğlum Creeper desen kalkan çekeceğim.
Şey, ismi gelmedi. Diyemedim.
Aha. İzleniyoruz abi. Hiç istediğim şeyler değil bu arada. Yusuf geleyim mi yanına? Örümcekler var kapıda. Örümcek. Gel bir biraz şuraya bakalım ya.
Hadi gel gidelim.
Bir şey yok. <laughs> Bakmasaydık daha iyiydi.
Hiçbir şey yok birader. O örümcek nerede beni az önce hayvan gibi vuran ya?
Aha. Kalk kalk kalk.
Altın da alalım. Altın elma falan yapalım.
Ali nerede? Ali ölebilir bu arada güvensiz bir yerde. Söylediğim çok ürkütücü olaylar oluyor. Fark etmişsindir sen de.
Oğlum o örümcek az önce neydi ya? Normal örümcek 1,5 kalp vuruyor, 5,5 kalp vuruyordu. Değişik bir rengi vardı.
Harbi. Al altına aldım bir tane, al bunu. Aha gel. Demirleri al. Aynen öyle.
Abi benim durum çok sıkıntı şu an.
Hmm. Mod nasıl bu arada genel olarak?
Abi Night Vision kullanıyoruz mu orada?
Yorum. Abi malın birini yazdığı şeye bak. Bak abi şu kitap Allah için bak. Bak ne diyor?
Bir dakika bakmam lazım.
It can see you. O seni görebilir diyor bak.
Kitaba bak.
Mal gibi kitap. Adam Kaan mı lan bunu yazan?
İlk sayfa bayağı iyi.
Kesin Ali yazmış bu arada net.
Ve imzalamamış. İmzalayalım abi. İmzala. Yazar etmiş 870 kitap.
Kaan'ın büllüğü. Kaan büllük.
<laughs>
Ön taraflarında elmas var.
Nerede?
Oğlum ben şeyde elmas buldum lan.
Tam oğlum azıcık ileride dışarıda azıcık.
Köyde elmas buldum işte.
Aa evet. Bir tane çıktı. Yo var.
Oğlum köyde 3 tane elmas buldum lan ben. <laughs> Enayi elmas.
Abi adam köyleri elmastan şey yapıyor. Burada boş. Gel dön. Dön.
Tam tersi oğlum, elmasları köylerde.
Harbi.
Oğlum köye gelin köye. Ben kapatacağım bu arada şimdi, haberiniz olsun.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Beni kurtarın, çıkacağım oyun.
Sen öldün mü?
Yok ölmedim, bir şey yok. Ama ya köy kontrol etmiyoruz zaten, bir şey var.
Abi az önce ilginç bir melodi çaldı, korktum. Şey saldıracağı zaman.
Abi adam örümcek gibi duvara tırmanmış bana bakıyordu.
Şey...
Mami tavana bakın, tavana, örümcek gibi tavanda geziyor.
Tavanda mı? Nasıl geziyor oğlum örümcek gibi tavanda o? Sen neredesin bu arada?
Demir kazıyorum ben burada.
Kanka ben bir tane duvarın kenarındayım. Tamam ya, yaratık yoksa dur geleyim.
Demirciye yakın mı?
Geleyim. Geleyim bir tane eve girip çıkacağım ben.
Mami Creeper geliyor.
Tamam.
Yaratık Part 2'nin sonunda mı Mami?
Evet, Part 2'nin sonunda çok az gözüküyor olması lazım.
Ben bakıyorum internet.
O, abi nesin sen, nesin sen? Bu benim gördüğüm yaratık olmayabilir bu arada. Çok farklı bir şey de olabilir.
Bebek köylü var lan burada, koşturuyor enayi.
Kanka buradan bir çıkış yapsak nasıl olur yukarı doğru?
Çıkamayız, nasıl çıkacağız? Çok zor çıkmak.
Kanka o tırmanıyordur ya.
Abi bu devirde tırmanmayan yaratık yoktur tahminimce.
Çünkü Dweller'lar hep tırmanır genellikle.
Oğlum kafası çok ilginç bir şey bu arada. Oğlum bu Backrooms'taki şeyler var ya, onlara benziyor. Yaratıklar var ya, onlara benziyor.
Yusuf yol hazır yukarı çıkacaksak.
Oğlum ben yaratığı 1080p görebiliyorum şu an.
Yusuf gece görüşünü açmışsın.
Gece görüşü yok oğlum. Şimdi açıyorum.
Yusuf nasıl yapalım? Açmadın mı gece görüşünü?
Bu Herobrine'i öldürmek için ayin falan.
Ha.
Öyle bir şeyler vardı galiba.
Allah. Ha Ali söylüyordu sanki böyle totemler bilmem neler var.
Da bilmiyorum.
Öyle öldürün.
Ha.
Ben de Aynen ben de hatırladım şu anda.
Bir şeyler yapıyorsun. Birader ne bitmez kömürmüş ya.
Gel kardeşim. Vatos çıkarsa bir küfür ederim var ya. Aha şansa bak.
Abi harbi vatozlar. Bu ne lan?
Evet, al onları. Bir tane daha fıçı vardır bunların altında bir yerde.
Yemeğin yoksa verebilirim.
Yok yok yemek sorunum yok. Buna
Bu ne lan? Aa burada şey var. Köy mü var lan burada?
Birader ilginç yapılar var yukarıda.
Bakalım.
Ben burada kulübenin içindeyim.
Oğlum köylü heykeli dikmişler lan. İleride de yapı var lan. Kulübe var bir de.
Bak ben buradayım.
Tamam abi.
Buraya girdim.
Ben de ileri gidiyorum. Gelirsin oraya. Bak köylü bu. Şu köylüye baksak mı lan?
Ha, ilginç bir şeyler yapmış.
İçinde elmas falan vardır şimdi onun.
Burun.
Adam bundan olmuş yani. Gelmeye değmez aga, gel gel.
O ne?
Şurada mezarlığı gördün mü bu arada şuradaki?
İleride bir şeyler var. Bir dakika. Nerede mezar?
Bir gel şuraya bir bakalım.
Neyse.
Gel sıra sıra gidelim. Bir sürü yer var.
Aynen bakalım öyle. Çok yer var burada.
He, gel gel.
Bu ne lan, burada bir tuzak mı varmış? Su çıkmış.
Yok yok o boş gel. Aynen öyle. İçinde bir şey, at var lan. Adam at koymuş içine. Sandıkta da bir şey yok ki almadım bu arada. Evcilleştireceğim lan atı.
Evcilleştireyim lan bir dakika, bende yer var.
Ha. Yusuf, lan Herobrine tabela bırakmış. Gel gel gel.
Dur geleceğim, atı şey yapayım geliyorum.
Hemen dibindeyim. Herobrine abi tabela bırakmış bak.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Binebiliyor mu lan ben ata binemiyorum bir kişilik. Gel abi buraya doğru gidelim.
Oğlum atı animasyon falan var.
Var Fresh Animation Resource Pack var ya. Adam beni geçiyor birader. Adam ata bak. At gibi at harbiden.
Abi bunları kazınca bir şey. Wither gülü var birader. Wither efekti geliyor.
Aa burada varil falan çıktı lan burada. Redstone blokları var birader. Olay ne bunun? Sensörlü bir şey var bu arada burada. Şu redstone blokları işimizi görür.
Abi benim dekorasyon bloklarım çıkıyor. Ben keyfime bakarım.
Şunları kırıp alabiliyoruz lan. Dur bunları alalım. Bunlar güzel. Kullanırım ben bunu.
Temiz çıktı bu arada.
Ya abi çöp çöp şeyler alıyor. Koyuyor eve dekorasyon diye.
Mistik yapılar var. Ne oluyor lan?
Oğlum hava nasıl karardı bir anda bende biliyor musun?
Bende de aynı biliyor musun?
Oğlum ne oldu? Bir şey mi bastık? Gel gel gel. Dweller falan gelecek. Gir direkt yerin altına gel. Görüyor musun beni?
Neredesin?
Bak zıplıyorum.
Görmüyorum.
Bak meşale falan koydum.
Ben görmüyorum seni.
Arkana bak.
Koyalım yatağımızı uyuyalım. Yani ilk defa Herobrine'i gör. Suya sokacağız da yapacak bir şey yok. Yüzüyor lan.
Abi adamda öyle bir at var ki at yüzüyor birader ya.
Ben geliyorum bekle. Bir 5 dakikaya AF.
Tamam. Fazlasıyla bir şeyler elde ettik.
O ne lan?
Ne oldu?
İlginç bir blok blok bir şey var. Ha.
Herobrine koyuyor bunu abi.
Buraya mı gidelim?
Gel bir deneyelim, bir şeyler buluruz belki.
Abi şu oyunda en sevmediğim biyomlar. Bir buz biyomları var ya, hiç sadece buz var.
Evet.
Şey var.
Aha.
Yo. Bu ne lan?
Eğer falan var lan. İp çıktı 7 tane. Bende de var pardon. Tamam.
Oğlum köy sandım buradan görünce.
Bir tane daha yer var. Alalım, Ali ile at yapar. Grim.
Bu ne lan?
O ne lan?
Burada kağıt duruyordu. Kağıdı aldım. Grim Start yazdı. Bu ne? Arkada bir tane uzun kule var.
Bakalım. Ha. Bir girelim abi, deneyelim istiyorsan.